Herkese iyi çalışmalar. İç içe sınıflar konusunu görelim. Hemen bir proje oluşturuyorum. Java proje diyelim. İç içe sınıflar. Yani sınıf içerisinde sınıf oluşturacağız arkadaşlar. Hemen bir tane ana sınıfımızı oluşturalım S R C'nin içerisine. Sağ tıklıyorum. Class diyorum. İsmine ana sınıf, yani ana diyelim. Ana sınıfımızın içerisine main metodumuzu ekleyelim hemen. Şimdi bir sınıf oluşturalım. O sınıfın içerisine bir başka sınıf daha ekleyelim. O yüzden S R C'ye sağ tıklıyorum. New diyorum. Class diyorum. Sınıfımızın ismi araba olsun arkadaşlar. Araba diye bir sınıfımız var. Bu arabamızın iki adet değişken oluşturalım. Private string markası olsun aracın. Private string modeli olsun. Bunun getter ve setter'larını otomatik oluşturalım. Şuradan sağ tıklıyorum. Search'ten getter ve setter. E, markanın ve modelin getter ve setter'larını oluştursun. Eclipse bize otomatik. Burada getter ve setter'larımız da oluştu. Şimdi bu araba sınıfının içerisine bir sınıf daha oluşturacağız. Aynı şekilde şu şekilde public class diye yazacağız. Public class e, motor diyelim. Motor diye bir class oluşturalım. Bu class'ımızın da e, bir adet değişken olsun. E, public ya da bunun da getter ve setter'lar olacak şekilde private yapalım. Integer e, motor hacmi olsun. O yüzden hacim diyelim. Hemen bunun da getter ve setter'larını oluşturalım. Şöyle sağ tıklıyorum. Search'ten getter setter'ı seçiyorum. Hacim. Şu boşluğu alalım. Şimdi burada arkadaşlar şu boşluğu da aşağıya indireyim. Bir tane araba sınıfımız var. Bu araba sınıfının içerisinde de motor sınıfı var. E, araba sınıfının kendine ait iki adet değişkeni var. Motor sınıfında bir adet değişkeni var. Şimdi e, ana sınıfımıza gelelim. Bir nesne oluşturalım. Önce araba sınıfından bir nesne oluşturalım. Nasıl oluşturuyorduk? Araba e, A bir diyelim isterseniz. New araba. Bu şekilde nesne oluşturabiliyoruz. Bir sorun yok. Hatta A bir noktaya bastığım zaman set marka, e, markası Toyota diyelim. A birin set e, modeline de Corolla diyelim. Şimdi bu araba sınıfının içerisinde bir de e, motor sınıfımız var. Ona nasıl erişeceğiz? A bir nokta e, motor dediğim zaman gözükmüyor gördüğünüz gibi. Motor sınıfından da bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Nasıl oluşturacağız onu görelim. Şuraya oluşturmaya çalışayım isterseniz. E, motor M bir eşittir new motor dediğim zaman böyle bir nesne olmayacak arkadaşlar. Çünkü motor diye bir sınıfı görmüyor. Bu motor sınıfı arabanın içerisinde. O yüzden ne yapacağız? E, şu şekilde yapacağız. Yukarıda A bir diye bir nesnemiz var.
E, A bir nokta diyeceğiz. Motor M bir eşittir. Araba nokta diyeceğiz. M bir olsun. Tabii şu new motoru da şu şekilde yazacağız. A bir nokta new motor diyeceğiz. Şu an e, nesne oluşturdum. Yani motordan bir nesne oluşturdum. Ancak nasıl oluşturdum? Araba sınıfının içerisine gir. O sınıfın içerisindeki motor sınıfından oluştur. İsmi M bir olsun. Erişirken de şuradaki oluşturduğum A bir üzerinden A bir nokta new diyerek nesne oluşturdum. Şu an M bir diye bir nesnem var. Ben bu M birin içerisindeki değişkeni atayım değerimi. Şurada atayalım onu da. M bir nokta set hacim. Hacim de bin altı yüz olsun. Şimdi yani, e, sınıf içerisinde sınıf oluşturma ve o sınıfa erişmek için bu şekilde ara bir nesne kullanmamız gerekiyor. Tabi yazdırırken de aynı şekilde aracı nesneyi yani A bir nesnesini kullanmamız gerekiyor. Yazdıralım ekrana. E, setlerle atama yaptık. Get'lerle de okuyalım. Sysout dedim. E, marka diyelim şu şekilde. E, A bir nokta get marka. Hemen bir tane de diğerlerini de yazdıralım. Model diyelim şu şekilde. A bir nokta get model. Şimdi e, hacmi nasıl yazdıracağız? Onu da şu şekilde yazdıracağız. E, hacim eşittir M bir nokta get hacim diyeceğiz. Şimdi bunları da ekranda görelim. F on bire basıyorum arkadaşlar. Marka, model ve hacmi görelim konsolda. Şurayı açayım biraz. Gördüğünüz gibi markamız Toyota, modeli Corolla, hacmi de bin altı yüz. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Sınıf içerisinde sınıf kullanmayı, yani araba sınıfının içerisinde bir motor sınıfı oluşturduk. Kendine özgü değişkenlerine değer atadık ve bu değerleri ekrana yazdırdık. Herkese iyi çalışmalar.